İŞ YERİMİZ KUNDAKLANDI dediler. Üstelik faillerin de öz kuzenleri olduğunu iddia ettiler. Sonra da bakın nasıl isyan ettiler.
Dediler ev yanıyor. Baktım güm güm güm, ondan sonra patlıyor.
Dayımın oğlu olur. Akraba demeye utanıyorum artık.
İddiaya göre olmayan borcunu istedi, olumsuz yanıt alınca da akrabalarının iş yerlerini kundakladı.
Demiş yakacağım senin orayı. Para istemiş ondan galiba, da vermeyince.
Beykoz'da ıslak ve dezenfektanlı mendil imalatı yapılan iş yerinde yangın çıktı. Çıkış nedeni ilk başta anlaşılamamıştı ama her şey birkaç saat öncesinde saklıydı.
İftar öncesi kardeşim Hasan Uğur'u yanına giderek tehdit ediyor.
İddia göre Hasan Uğur'un iki kuzeni onun yanına gitti dün akşam ve ondan iddia göre olmayan borcundan dolayı para istedi.
Abimin, babamın, bizim yani ailecek olarak ona bir borcumuzun olduğunu hitaben bize söyledi.
İşte o iki kuzen daha sonra bir akaryakıt istasyonuna gitti, benzin aldı ve Hasan Uğur'un iş yerine geldi.
İddiaya göre kuzenler iş yerini gözlerini bile kırpmadan ateşe verdi. O anlar güvenlik kamerasına işte böyle yansıdı.
Ölümde döndüm.
Alevler geceyi aydınlattı, büyük panik yaşandı.
Yakmışlar işte.
Valla bomba gibi bom bam bam böyle patlıyordu yani.
Beykoz polisi kuzenleri gözaltına aldı. İş yerleri yanan kuzenlerse oldukça öfkeliydi.
Benim öz dayımın ve öz halamın çocuğu. Akraba demeye utanıyorum ya.
Ne kadar zararınız var?
Sadece malzemelerle birlikte makinamın 200 bin lira.
Beykoz itfaiyesi eğer zamanında yangına müdahale etmeseydi alevler işte buradaki apartmana da sirayet edecekti. Neyse ki yangına tam zamanında müdahale edildi. Yangın söndürüldü.
Doğalgaz tesisatları vardı burada. Elektrik tesisatları biz geldiğimizde patlamaya başlamıştı. Zamanında müdahale olmasaydı çok büyük facialara sebebiyet olabilirdi.